Komple bir mimari tasarım ve çizim programı olan Allplan'ın metraj listesi örnekleri gösterimine hoş geldiniz. Bundan önceki filmleri seyrettiyseniz, iki boyutlu çizim baz alınarak B I M modeli oluşturulmuş bu binayı hatırlayacaksınız. Eğer henüz bu filmleri izlemediyseniz, F G A nokta com nokta T R veya allplan nokta com nokta T R web sitelerinden bu filmleri seyretmenizi tavsiye ederim. Hız ve kolaylık sizleri şaşırtacaktır. Vaktin nakit olduğu bilinciyle hemen konuya girip ilk örnek metraj listesine bir göz atalım. Rapor liste tuşuna bastığınızda karşınıza aralarından seçim yapabileceğiniz pek çok metraj listesinin bulunduğu bir katalog gelir. Devlet kurumlarına özel formatta hazırlanmış birinci yapı metraj listesini seçelim. Metraja dahil edilmesini istediğiniz elemanlar, eğer tamamını istiyorsak tüm tuşuna basarak seçilir. Önceden tanımlı formatı ile tüm metraj kısa bir hesaplamanın ardından karşınızdadır. Programla birlikte gelen tüm metraj listelerini kendi gereksinimlerinize göre özelleştirebileceğinizi veya kendi özel formatınızda metraj listeleri oluşturabileceğinizi hatırlatmak isterim. Tek tuşla çıkartılan bu metraj listesini direkt yazıcıdan bastırabilir veya Excel, P D F veya allplan formatlarında çiziminizin yanında gönderebilirsiniz. Excel formatı ile ilgili küçük bir hatırlatma. Tüm referans çizimler ve değerler tablo formatı ile tam olarak ekranda görüldüğü şekliyle Excel'de müdahale edilebilir şekilde oluşturulur. Yapının hangi bölümleri veya hangi katları ile ilgili metraj çalışması yapmak istediğinizi son derece basit, anlaşılır ve kullanışlı bir bina strüktürü menüsü içerisinden istediğiniz kat veya bölümlerin çentiklerini açıp kapatarak seçebilirsiniz. Sadece istediğiniz bölümlerin seçili olduğunu ekrandaki çizimden görsel olarak onaylayabilirsiniz. Şimdi yeni bir metraj listesine geçelim ve örneğin yüzey kaplama gruplarına göre bir metraj listesi seçelim. Listemiz hesaplanıyor. Bu örnek listemizde tercih ettiğimiz katlara göre gruplandırılmış şekilde denizlik, kapı, pencere, döşeme kaplamaları, duvar kaplamaları, tavan kaplamaları ve bu unsurların poz açıklamalarının bulunduğunu görebilirsiniz. Kat isimlerinin yanındaki artı işaretleriyle listeye yansıyan unsurların hangi numaralı mekanlarda, hangi miktarlarda bulunduklarını görme şansınız vardır. Bu tarzdaki açılır tablolar içeren listeler Excel'e aktarıldıklarında da aynı açılır gruplu yapılarını korurlar. Şimdi bir başka örnek listeye geçiş yapalım. Yapmanız gereken işlem daima aynıdır. Metraj listesinde nelerin bulunmasını istediğinizi ve hangi metraj listesini istediğinizi seçin.
Bu örnek listede de mekanlara göre malzemelerin grafik ifadeyle gösterimini bir matris üzerinde bulabilirsiniz. Tekrar bu tabloların kullanıcı tarafından kendi gereksinimlerine göre özelleştirilebilir tablolar olduğunu hatırlatmak isterim. Allplan'da çizilen her mimari eleman ve her objenin metraj dökümünü elde edebilirsiniz. Kaba yapıda minhalı bir liste seçimi yapalım. <clears throat> Bu örnek liste seçili olan katlardaki tüm objeleri ve metraj hesaplamalarını ayrı ayrı döktü. Oldukça uzun bir liste oluşturdu. Dikkat ederseniz bu liste tam yirmi yedi sayfa. yirmi yedi sayfalık bu dokümanı elle oluşturmak için harcadığınız zamanı düşünün. Tüm bu zamanı çalışmayı geliştirmek, teklifleri değerlendirmek, görüşmeler <laughs> ve hatta sadece kendiniz için kullanabilirsiniz. Tabii metraj listeleri sadece ince ve kaba yapı ile sınırlı değil. Programla birlikte gelen pek çok standart metraj listeleri içerisinde de farklı metraj özelliklerini bulmanız mümkün. Bu listelerden birini seçelim. Mesela katlara göre kalıp listesini örnek olarak alalım. Aynı yöntemle metrajını hesaplattığımızda katlara göre gruplandırılmış ve mimari eleman tipine göre sınıflandırılmış kalıp alanlarının ekrandaki dökümünü görebilirsiniz. Bir liste içerisinde kullanılan her eleman en, boy, yükseklik gibi unsurları ile listelenmekte. Metraj listesi size sadece kaba bir sonuç vermeden hangi değerleri kullanarak bu işlemleri gerçekleştirdiği ile ilgili detay sunmaktadır. Eğer arzu ederseniz neredeyse tüm metraj listelerinin içerisine metrajı alınan elemanların ayrı ayrı çizimlerini de ekleyebilirsiniz. Bir başka metraj listesi alalım. Mesela sadece kolon kalıplarını. Burada da her bir kalıp alanıyla ilgili de detayların, bütün değerlerin detaylı olarak listelediklerini bu ekran üzerinde görebilirsiniz. Başka bir metraj listesine geçiş yapalım. Yeni bir metraj listesini açtığımız zaman, ups, tam da hocanın dediğini yap, yaptığını yapma derler ya, metraj hesaplarında siz siz olun, dizüstü bilgisayarınızın elektrikle çalıştığını ve fişe takmayı unutmayın. Tamam, devam edelim. Bir başka metraj listesi. Listeyi seçin, hesaplama tuşuna basın ve programın gerekli listeyi hesaplaması için ona biraz zaman tanıyın.
Günler sürecek çalışmayı çok kısa sürede elde ediyorsunuz bile. Aslında galiba tam olarak da söylemek istediğimiz bu. Eğer allplan kullanıyorsanız en doğru metrajları elde etmek için tüm yapmanız gereken listeyi seçmek, tuşa basmak ve keyfini sürmek olacak. Unutmayın, metraj bir çırpıda sayabileceğimiz belki yüz farklı özellikten sadece bir tanesi. Lütfen bizi arayın. Çok daha fazlasını bulacaksınız. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz.